Evet, selam millet. Biz Artvin'e doğru devam ediyoruz Erzurum'dan. Bitmeyen yol yapmışlar. Bir türlü gidemiyoruz.
Gördün abi nereler?
Ve burada mı yüzüyorsunuz?
Yok abi
Yok abi ne burası? Gider Çemlik abi ele hoş. Dümdüz.
Bizi takla atarken 10 metre yerden atırız, takla atırız abi biz.
Çek abi çek.
10 metre yerden takla mı atıyorsunuz?
He abi.
Kaç takipçin var abi?
74.
Niye öyle az abi?
Oğlum yeni başladık daha, ne yapalım?
YouTube'da mısın abi?
Yok ya, bunlar sonra editlenecek, merak etmeyin.
GoPro bu ne kadar abi?
Kazım Yurdalan.
Yurdalar.
Kazım Mürdalan.
Ha.
He. Kaç kilometre buraya?
25.
25 mi?
Oğlum siz neredesiniz burada?
Abi buraya geldik
Gezirik abi.
Abi sizin gibi bir gezi turu yapıyoruz abi.
abi.
La bunları alın gidelim yüzek kardeş.
Ne güzel geziyor çocuklar.
Abi gelin 100 akal öyle güzel ki.
Gelirsen abi sen de.
Nereye? O köye mi?
Abi çok güzel.
Bizim bugün Artvin'e gitmemiz lazım.
Giderse abi oradan otobüs geçir gidin.
Otobüs kullanmıyoruz biz.
Otostop çeke çek.
Ha. 21 gündür. 3000'i geçtik kilometrede.
Kim alır?
20 gündür yoldasınız.
Ha.
Abi nah çekti diye.
<laughs> Ne mı çekti? <laughs> Ne mı çektin adama?
Abi çekti.
Lan gelmedi. Hep tane halay aç.
Ha bak otobüs ne zaman geldi?
Tamam mı? Seni dövek valla anası başı ambulans gelsin ki de.
Hele ambulans arayayım seni bindireyim.
Plana bak.
Doldurdun mu? Soğuk mu suyu?
Dayı! Abi.
Ya abilere de götürek 100 lira hadi abi gidelim.
Yürüyerek avradı. 10 kilometre.
La yüzmeyek la. Saat kaç oldu?
Kilometre yakında sırtımızda çanta var.
Saat 2 oldu.
Götürürler mi abi kesin sizi Artvin'e Martvin'e?
Götürmezlerse dediğiniz yerde yüzer yatarız. <laughs>
Çadırınız da var.
Kapalı alan da var.
Ha, hepsi var. Ha,
Otobüsler bile arıyor.
Nerede atacaksın abi?
yatarız, ne yapalım.
Vallahi çakal var, Kur'an çarpsın.
Çakaldan bir şey olmaz ya.
Çakalın ayının kurdun.
Ada ayıların arasına girecek Artvin'de.
Oğlum adamlar ne diyor sana kaç çatıyor da sen
Silahınız var abi.
Silah bu.
çakal çakal var.
Silah benim.
Ayı bu kabli sen abi.
Silah bu adam. Ben haritayım.
İçinden bile geçer abi. <laughs>
Abi telefonunuzu nasıl şarj yapıyorsunuz?
Oğlum burada hiçbir şey yok. Biz artık
En
Aa bak şarj oluyor.
sağda yatacağız da.
şunlar var ya, elektrik de var bunların içinde.
Powerbank var çantanın içinde.
Abi ben çobanlık yaptım.
Hadi gidelim ya.
Hadi abi görüşürüz.
Abi gelin siz götürün.
Görüşürüz. Dikkat edin arabalara. Bak hızlı geliyorlar ha. Ha?
Yürümeyin.
Ya bunun için çıktık yola.
Abi bir şey isterseniz verin.
Eyvallah. Her şeyimiz var. Yen siz yen.
Yok al abi valla.
Vallahi eyvallah.
Al abi bir tane abi.
Yen la yen.
Atıştırma abi biraz tane.
Abi al. Al abi.
Vallahi bir atıştırma.
Ay arkadaş. Tamam. Şey yapalım o zaman. Bölüşelim gel. Ben bir
Yok abi bizim var.
Yok abi
parça alayım.
Abi bizim var.
Allah bizde var abi.
İsterseniz yine veririm abi.
Yo yo eyvallah. Sağ ol.
İstersen çiğ köfte falan da var abi ver al.
Bak Erzurumlar iyiymiş, gördün mü?
Bizim gibileri var.
Abi bizi.
<laughs>
Hadi Allah yüklenin eşyaları.
Bunları sen götür hadi yüklenin.
Görüşürüz abi.
Allah hadi olsun. La çekme çekme şimdi otobüs gelmeyecek. Hadi görüşürüz abi Allah'a emanet.
Hadi dikkat edin. Eyvallah.
Hadi gel lan.
Size atacağım YouTube'a.
Bana sigara vermedi sigara versen.
<laughs> Yolun ortasına falan giriyorlar bu arada. Baksana. Bayağı yolun ortasına yürüyorlar. Oha. Dayı en sağdan en sola da geçmezsin ya. Oğlum alsanıza lan çocuklara. Ayıp değil mi? Hadi bizi almıyorsunuz tamam, eşek kadar adamız da. Çocuktan ne zarar gelir?
Az kaldı. 180 kilometre ne kadar? İzmit'in İstanbul'un çıkışına kadar. 180 kilometre.
Otostopun yarısı yürümektir. Bu iş böyle. Ve böyle güzel bir manzarada yürümek. Burası bir vadi. Erzurum'dan, il sınırından çıkmış olmalıyız. Şimdi buraya hep iniş. Artvin'e doğru. Ve bir vadinin arasından geçiyor. Sağlı sollu. Böyle gideceğiz. Yürüyerek veya arabayla. Ona bakacağız. Böyle buralarda pek otostopa duran yok. Nadir. Korkuyormuş insanlar. Öyle söylüyorlar. Yolluk yaptırmıştık öğlen kendimize döner. Şimdi onu yiyoruz. Burada. Çardak bulduk. Şurada dağlar var böyle. Acayip bir yer. Erzurum Uzunçayır. Burası. Şimdi Uzunçayır'ın belediye başkanının kayınbiraderiyle tanıştık. Bizi şeye getirdi. Türkiye'nin en yüksek şelalesine getirdi. Şelalenin adı neydi? Tortum Şelalesi'ydi şelalenin adı. Şelale şurada arkadaşlar. 42 metre yükseklikten yere düşüyormuş.
Hey selam. Ne haber? Ha?
Kocaman ha.
Kocamansın ha. Bembeyazsın. Kan var senin boğazında. He? Oğlum. Merhaba de.
Dik dur.
Gidemezsen zaten burada sabahtan bir sürü arabaydı.
Oraya ayı falan inmez de.
O beni de çekti ha.
Yusufeli Barajı. Yusufeli Barajı. Şu daha çok güzel gözüküyor. Kar var gibi gözüküyor üstünde. Kar yok. Saman kamyonu var. Şurada bir tane tünel var. Artvin'e gidiyor. Şurada bir tane tünel var. Ardahan'a gidiyor. Ve şurada geldiğimiz yerde de <laughs> şu geldiğimiz yerde de bir tünel daha var. O da Erzurum'dan geliyor. Yani burada hareket edebilmemiz için tünelden geçmemiz gerekiyor. Ve biz de otostop çektiğimiz için, yaya gidemeyeceğimiz için tam olarak bu alanda böyle kaldık. Bu barajın geri kalanı şuradan şöyle gidiyor. İşte öyle. <laughs> Öyle.
Güzel baraj.
Kaldık burada. Buraya ayı iner mi?
Yo ya ne abi.
<laughs> Tamam, ayı inmezmiş. Şu çayırı atarız biz ama gece bizi araba ezer mi şimdi orada?
Orası daha iyi manzaraya karşı.
Aa doğru, bak şurada da bir yer var.
Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.